Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
Neredesin kardeş? Ah, bir dakika. Taşta gördüm ha, taşta gördüm adamı. Aynen. Hayatımın quick atışı. Hayatımın quick atışı ya. <laughs>
Düştü. Oo birader siz... Oo ince. <laughs> Abi bay rakipsiz. Artık bir rakibim var galiba.
Ama hiç sorun değil, seni de öldüreceğim. Sadece şu sağa kaçan adamın nereden geleceğini bilemiyorum. Bu aralar bomba atmayı çok seviyorum. Tut bağım şunu. Tuttun mu? İçine girdi mi? Vallahi güzel atmışım ama yemedi galiba. Yemediyse bile kulakları sağır olmuştur. Aha. Kafasını göstermeye başladı. İster misin Win doksan dört challenge? İster misin kapışalım Win doksan dörtte? Sende ne var? A V M mi var? A V M de olsa hiç fark etmez. Biz Win doksan dörtte yeriz o beynini kardeşim. Bunun sonuncu arkadaşları nerede ya? Buraya kaçan birisi vardı hocam. O beni biraz korkuttu.
Evet, izlediğimize göre
Demiyorum. Gelişine bir tane koyar mıyız? Hadi. Galiba hileden ban yiyeceğim. Büyük ihtimalle rapor edecekler ve banlanacağım. Büyük ihtimalle bu oyun böyle olacak arkadaşlar. Şimdiden eğer bu hesap banlanırsa diğer hesapta açar görüşürüz. <laughs> Öyle diyeyim. Bu ne güzel gitti lan böyle.
Bu ne lan? Eğlence parkuru mu lan bura? Şu an Kar doksan sekizde kaşındığım için gidiyorum. Onu da söyleyeyim.
Baygın o.
Sıkacak.
Tam tepeyi görmüyorum.
Tepedeki de var ya. Bela oldu ya.
En üstte, en üstte.
Aa, gördüm gördüm.
Nerede?
Yakın var.
Hemen onun üstünde. Helal, çok iyi.
Ersen.
Tamam.
Çok iyi.
Lastik izleri taze. Fazla uzağa gitmiş olamaz. Ulan burada iki tane tabut da var lan. Ne oluyor?
Tamam, bir şey demeyeceğim. Ama yani yine demiş oldum tabii.
Aa o değilmiş. O değilmiş lan. Lan sen alttan mı sıkıyordun sabahtan beri? Seni yesinler. Bitti bu oyun, bitti. Kimse bu... Allah dur abi bir saniye, çok erken seviniyorum. Daha iki kişi var. Senin o kafanı gördüm. Ama bende ne var biliyor musun? A V M var. Enver'cim. Enver'i çok severim abi. Enver diye hiç tanıdığım yok. Aslı Enver var, onu da tanımıyorum. Yani. Güzel kadın. Yani çok iyi şey yapar. Evet. Ne yapıyorum? Son kişiyi öldürüp bitiriyorum.
İyi ki ses kasıyorum. Yoksa işimiz duman. Gördüm seni kanka. Özür diliyorum. Acaba oy benzin yok.
Bir dakika geleceğim geleceğim. Sıkmaya sen devam et. Sese gel, sese gel. Oğlum bu öyle bir sıkış yok ama arabaya ya. Bak bakalım bana. Al şunu bir. Bu nedir ya? Oğlum arabanın içinden geçtin ha sen. Diğeri nerede? Diğer delikanlı nerede? Delikanlı kardeşin nerede? Bak oğlum siz de mi birbirinizi tanımayan takımlardansınız ya? Airdrop da dibimize düştü ha. Bok yedik. Herhalde bunun üzerinde bir adamla karşılaşmam diye düşünüyorum ama iki yüz kırk dokuz
Üçüncü şahıs izlesem ya ben manyak gibi şey yapıyorum. Adam pikliyorum ya. Şöyle bir izleyeceğim, bitecek. Şöyle bekleyeceğim. Mesela bak. Mesela şurada bir adam mı gördüm bak şimdi. Yo, görmedin. Niye görmüyorsun? Adam öyle bir kamufle olmuş ki görünmüyor. Bence bu adam arkadaşına koşacak. Ben de bunu buradan vuracağım. Şöyle bekleyeceğim. Evet, koştu.
I'm waiting and always hesitating.
Dönebilirsin kanki bir. Bir tur.
O tek bizim gittiğimiz ev vardı ya.
Aha!
Oo yedi yedi.
Kanka dur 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 dur. Dur dur dur.
İçeride
Aynen.
atladı.
Tamam. Al, al beni, al al al.
Helal abi.
Lan ölüyorum ölüyorum. Kanka canımı basıyorum. Bekle bekle, alma alma alma. Değme bana, değme değme, canımı basıyorum. Düşeceğim yoksa.
Şöyle bir San Martin'e gidelim ya. Bak gaz kapanıyor ya. San Martin'de takımlar varsa oradan ayrılmak isteyeceklerdir. Direkt fark ederiz. Evet. San Martin sen bende kozmik. Hadi bakayım. Tamam tamam kötüydü, hemen kızma. Bak buranın var ya meraklıları var ya. Buradan çıkmıyorlar. Aha. Oo ince. Ne oldu lan, bir yoldan çıktınız. Bak.
Ulan
Tut bari. Bak çok güzel gitti, bunu alman lazım içine. Arkaya mı düştü o? Biraz fazla iyi attım bunu da. Hocam son bombamı denerken adamın sağdan çıkması. E hadi bakalım şimdi gel bakalım hadi. E tamam bomba istemiyorsun, gel kapışalım lan. Vallahi kapışacak ha benimle bak. Lan bu nerenin yüreğini yemiş bu? Yok Bab Samet. Yok Bab Samet mi? I like Bab. Bir tane su. Dur sakinim. Öyle bir cümle kurmadım az önce. Öyle bir cümle hiç kimse kurmadı. Hocam hemen şuradaki taşıtı bir şey taşla.
Tamam. <laughs> Dediğim gibi bunlar hep temiz kalplilikten oluyor. Çok iyi oyuncuyum demiyorum ama gerçekten temiz bir kalbimin olduğunu düşünüyorum ya. Aha! Kanka seni vuramayabilirim. Vursam da teklemeyebilirsin. Ama ben şansımı deneyeceğim. Bir kez daha. Kanka hadi çık artık, çık. Şu tepeden çık. Tepeye çık. Ya.
Ha. Hayaller hayatlar. Ya. Motor kaldı orada. Çıkartırım. Aha. Kardeşim ben de ben de ben de istemezdim kardeşim. Ben de istemezdim. Allah beni yaksın, ben de istemezdim. Bak vallahi söylüyorum. Görüyor musun ne kadar kolsuzum normalde. Oradan bir tanesi daha sıkıyor. Bana da göremiyorum.
Allah. Bak görüyor musun sen şu işi ya? Aha, aha. Tamam. Tamam. Seni vahşi doğanda ya- serbest bırakıyorum dostum. Şimdi yeni bomba desenimiz de hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi sol tarafta göreceğiniz olan bomba deseni. Efsane bir desen.
İki ekip var, iki ekip var.
Aynen onlar farklı.
Ya sağdan geleydim keşke. Ersin abi biz dolaşıp sağdan gidek mi?
Nereden sık?
Bunlara.
Nereye gitti ya? Ee, sağdan mı?
Yukarıya.
No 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 no. Aa bak.
Ben keşke var ya sağdan gideydim ya.
Hop şimdi. Oha! Hadi canım. <laughs> Kanka. Adamın adamın merdiven süresini hesapladım. Merdiven süresini hesaplayıp şuradan vurdum bak.
Allah Allah. Oğlum kolum tutmamaya başladı arkadaşlar. Bir saniyenizi rica edeceğim. Bir dakika. Kolum tutacak şimdi. Hazır olun. Tamam tuttu. Şu adama da bir H S atarsam. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Bayağı bir mermi harcadık arkadaşlar. Kolumuz tutmadı. Kör oldum biraz da ben de. Ama en sonunda hallettik. Ee, şu an bir nebze mutluyum. Çünkü uykumu düzenimi yerine soktum arkadaşlar. Şu
Bakıyor galiba. Olmadı, bir saniye. Bak bir daha. Render bug'ından nasıl görüyordum lan ben de bir bir daha görmem lazım. Bir dakika ha. Abi bu scope bize yeterli aslında. Hop. Yes bebeğim. Yes bebeğim. Kafaya direkt tek atıyor lan bu. Manyak psikopat bir şey çıktı kardeş bu yeni Winchester. Bu ne lan? Bekle bekle, bunun takım arkadaşlar da burada olabilir abi.
Sen de değilsin. Kanka kimse kalmadı mı?
Saçının bir yanlarını tıraş ettim. Şimdi komple sıfıra vuruyorum. Oo! Abi şiirsel bomba değil miydi? Güzeldi be. Bak ben bunun tekrarını izlerim ha. Böyle kayadan sektirerek attım.